Ümit Özdağ yıllardır siyasetin içinde ama galiba onun ilk zaferi partisinin isminden de önce İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu bakanlığın önünde kavgaya çağırıp demir kapının önünde buluşan liseliler gibi oraya gitmesi, daha doğrusu gidememesi oldu. Aslen ana vatanı Dağıstan olan Kumuklardandır. Daha sonra MHP Kadın Kolları'nın ilk genel başkanlığını yapacak olan Gönül Özdağ ve Millî Birlik Komitesi üyesi olarak 27 Mayıs darbesine katılan Kurmay Yüzbaşı Mustafa Özdağ'ın oğlu olarak 3 Mart 1961'de doğdu. Millî Birlik Komitesi içinde Alparslan Türkeş'le birlikte hareket eden babasının 13 Kasım 1960'ta Japonya hükümet müşaviri olarak gönderilmesi nedeniyle Tokyo'da dünyaya geldi. Lisans eğitimini Münih Ludwig Maximilian Üniversitesi'nin Siyasal Bilgiler, Felsefe ve İktisat Fakültelerinde tamamlamış ve yüksek lisans çalışmasını Türkiye'de Planlı Kalkınma ve Devlet Planlama Teşkilatı üzerine hazırlamıştır. 1986 yılında Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde araştırma görevlisi olarak çalışmaya başladı. 1990 senesinde Atatürk ve İnönü döneminde Ordu Siyaset İlişkileri konulu çalışmasıyla siyaset bilimi doktoru oldu. 1993 yılında Menderes döneminde Ordu Siyaset İlişkileri ve 27 Mayıs Askeri Hareketi konulu teziyle siyasal teori doçenti unvanını aldı. 94'te Avrasya Dosyası adlı 3 aylık Uluslararası İlişkiler ve Strateji Araştırmalar dergisini çıkarmaya başladı ve editörlüğünü yaptı. 97-98 senelerinde ABD'de Baltimore'da Towson Üniversitesi'nde küreselleşme, Avrasya'da etkinlik sorunlar konularında araştırmalar yaptı ve aynı konularda ders verdi. 99 yılında Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'ni yani ASAM'ı kurdu. 2000 yılında ASAM'a bağlı olarak çalışan Ermeni Araştırmaları Enstitüsü'nü kurdu. ASAM'ın 2004 senesine kadar başkanlığını ve yönetim kurulu başkanlığını yürüttü. 2001'de profesör oldu. 2005'te Gazi Üniversitesi'nden ayrıldı. MHP'nin 19 Kasım 2006'da yapılacak 8. Olağan Kongresi öncesinde Devlet Bahçeli'ye karşı genel başkan adayı olarak çıkacağını açıkladı. Ancak kongreden 2 gün önce MHP yönetimi tarafından partiden ihraç edilmesi üzerine kongrede aday olamadı. 2008 yılından itibaren Gazi Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi öğretim üyeliğine geri döndü. 2005 yılından beri 21. Yüzyıl Türkiye Enstitüsü Başkanlığı'nı yürütmekte.
2010 yılında mahkeme kararıyla tekrar MHP üyesi oldu, vazgeçmedi. 12 Haziran 2011'de yapılan parlamento seçimlerde partisinin İstanbul 2. Bölge 4. sıradan milletvekili adayı olduysa da seçilemedi. 21 Mart 2015 günü yapılan MHP 11. Olağan Büyük Kurultayı'nda MHP MYK üyesi seçildi. Gaziantep'te 1. sıra adayı olarak girdiği Haziran ve 2015 Kasım genel seçimlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekili seçildi. 14 Kasım 2015'te MHP Genel Başkan Yardımcılığına getirildi. Parti içi demokrasi gereğince kongre düzenlenmesini talep ederek 24 Şubat 2016 tarihinde bu görevinden istifa etti. MHP'de mevcut yönetime karşı başkan adaylarının ortaya çıkması ve daha sonrasında mahkeme tarafından olağanüstü kurultay kararı verilmesinin ardından 9 Nisan 2016 tarihinde MHP Genel Başkanlığı'na aday olduğunu açıkladı. Ancak MHP Genel Merkezi ile muhaliflerin mahkemelik olduğu kongre süreci sonrasında Yüksek Seçim Kurulu tarafından 10 Temmuz'da yapılması düşünülen kongre kesin olarak iptal edildi. 20 Ekim 2016 tarihinde MHP Genel Merkezi tarafından parti tüzüğünün bazı maddelerini ihlal ettiği gerekçesiyle kesin ihraç sebebiyle Merkez Disiplin Kurulu'na sevk edildi ve 15 Kasım 2016 tarihinde partiden ihraç edildi. Uzun ve meşakkatli bir süreç sonunda MHP serüveni onun için burada bitmiş oldu. 25 Ekim 2017 tarihinde kurulan İYİ Parti'ye katıldı ve Kurucular Kurulu'nda yer aldı. İYİ Parti'den İstanbul Milletvekili seçildi. 16 Kasım 2020 tarihinde İYİ Parti yönetimiyle girdiği tartışma sonucu partiden ihraç edildi. 13 Ocak 2021 tarihinde Ankara 1. Asliye Hukuk Mahkemesi ihraç kararını iptal etti. 4 Mart 2021 tarihinde FETÖ'cü derneklerin kurucusu ve yöneticisi olan 30 Ağustos'u Türkiye'lilerin bayramı diye kutlayan kriptolarla Atatürk'ü Türk milleti anlayışını kabul etmeyenin siyasi omurgasızlarla HDP ile aynı masaya oturup anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesine göz yumanlarla diye başlayan uzun bir açıklama yaparak İYİ Parti'den istifa ettiğini açıkladı. 2021 yılında Özdağ parti kurma çalışmasına başladı. Artık herhalde bütün partilerden ihraç edilmek istemediği için veya partilerle sorun yaşadığı için kendi partimi kurayım diye düşündü ve bununla ilgili bir Ay Yıldız hareketi başlattı. Özdağ yeni partisini 26 Ağustos'ta kuracağını açıkladı. 2021 yılında Özdağ parti kurmalarına çalışmalarına başladı ve söylediği tarihte partisini kurdu ve halen de Zafer Partisi'nin genel başkanlığını görevini yürütüyor. Bakalım Cumhurbaşkanı adayı olacak mı? Bazı partilerle koalisyon ihtimalleri, dördüncü koalisyon ittifak ihtimalleri var. Onları gerçekleştirecek mi? Seçimlerde ne kadar oy alacak? Birçok ankette çok daha düşük oylarda gösteriliyordu. Sonra girdiği tartışmalarla mülteci karşıtı açıklamalarıyla dikkat çekiyor. Oradan yükseldiği farz ediliyor. En son bir kamuoyu araştırmasında da 4.1 olarak çıktı oy oranı. Bakalım Milliyetçi Hareket Partisi ile başlayan, İyi Parti ile devam eden, sonra da Zafer Partisi ile kendi parti serüvenine devam eden Ümit Özdağ'ın bu siyasi serüveni 2023'te nereye varacak?